Sen beni yanlış tanıyorsan, sor hocam böyle böyle duyduk de sana anlatayım doğrusunu. Bugüne kadar kaç kişi o kırpılmış videoları izledi, beni öyle zannetti. Sonra bir gün Allah rast getirmiş, aslını izlemiş ya da birinden duymuş. Sonra özür diledi. Kaç kişi vakfa telefon açtı? Kaç kişi internetten helallik istedi? Kaç tane arkadaşımız böyle çeşitli ortamlarda olayın gerçeğini anlatınca özür dilemişler, helallik istemişler. Bunun bu gibi olaylar yüzlerce. Yani benim bu olayda başrolü oynayanlara da, başka şehirlerde böyle planlar yapanlara da, eğer samimiyseniz videolarımın aslını izleyin. Benim ne dediğimi o zaman anlarsınız. Aslını izlemeden konuşuyorsan, aslını izlemeye tahammülün bile yoksa, üç dakika izlemeye tahammülün var, otuz dakika izlemeye tahammülün yoksa o zaman sen konuşma hakkına sahip olamazsın. Yarım saat bile dinleyemiyorsun.